Terizla'yı kesebilir misin? Sıkıntı.
Zor.
Edit'i kesebilir misin?
Liv geldi bak.
Sıkıntı.
Evet.
Yani bilmiyorum, Van Van birazcık daha böyle hafiften de bir ultiyle beraber solo şey durumu var ya.
Carry.
Hı hı.
Evet.
Birini teklemece durumu var ya.
Kasasın gibi biraz.
Yani aynen öyle.
Evet.
Bana mesela bu kompa karşı o kadar iyi olmazmış gibi geliyor. Ama bilemedim tabii, bakmak lazım.
Yani benim de çok.
Artı Van Van kasılana kadar 4 yıl geçiyor abi. Yani Van Van 3 eşya 5 eşya olacak da hem ultiyle hem işte o saldırı hızı kazanıp böyle seke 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 fight içinde yakalanmaz bir hale alacak falan.
Evet.
Uzun işler biraz yani.
Evet. Ya ultisini açması falan bile hatta.
Ha tabii o bile bir dert yani. Açtırtmazlar.
Bir de sayısal olarak da iyi durumda değil. Hasar konusu durumunda yani.
Evet.
Yani fiziksel hasar bonusu büyülerinden aldığı benzer işleri yapan nişancıların gerisinde şu an. Bilmiyorum yani çok da deşmeye gerek yok. Böyle bir yasaklama tercih ettiler.
Cloud geldi.
Öyle oldu. Cloud geliyor.
Bence daha iyi mesela Van
Evet.
Hı hı.
Van'dan. Yani her türlü daha iyi.
Ama ben bu arada Vatangame Esports kadrosunu daha çok beğendim.
Hı hı.
Ben de öyle.
Kitle kontrol olarak, alan kontrol olarak yani erken safhadaki savaşları da iyi çevirebilirler.
Ben de öyle. Hı hı.
Carry'nin gücünü zaten hep biliyoruz
Aynen.
Aynen öyle.
zaten belli bir noktadan sonra ve artık bence erken oyunda eskisine nazaran da daha iyi Carry zaten şu anda.
Aynen öyle.
Evet.
Bence bayağı iyi bir kadro Vatan tarafında.
Bence kötü değil ama IV tarafına da orada parantez açalım. Hylos bence son noktada toparlama için, kompu toparlama için iyi geldi.
Evet.
Ekstra olarak mesela Cloud'la belki carry değişse Vatan'a bir tık daha artı yazabilirdim.
Hı hı. Ne olursa olsun yine de bir Valentina'm var.
Cloud çünkü geri düşse de iş yapıyor. Her şeye karşı Valentina var.
Doğru.
Yani IV'nin silahları kullanımı biraz daha farklı ama bence kafa kafaya yani iki komp arasında sadece bir oyun farkı var.
Cloud'un doğru. Hı hı. Muhakkak. Evet.
Yani bir diğerine ben mesela üstün demem bu durumda. Yani %51 Vatan derim ama üstün demem yani.
Ben aynen çok çok az vatan üstün diyeceğim ben de. Bakalım göreceğiz, cevabını alacağız tabii.
Yani haftanın da belki de bugünün pardon daha doğrusu en kritik karşılaşması artık ilk 4 yarışında çok büyük bir mücadele bizleri bekliyor değerli izleyenler.
Sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Denizbank İstanbul Wildcats mi yoksa Vatangame Esports mu, söz sunucularımızda.
Minyonlar doldu. Mobile Legends'a hoş
Teşekkürler Sinancım ve mücadele bir tarafta turuncu, diğer tarafta mor güçlendirmeyle başlayacak tabii Nexus. Tempoda çok daha iyi. Burada Hayabusa'nın avantajı artı ufak çaplı takım arkadaşlarından da bir destek sanırım geldi. Güçlendirmesine daha erken başlayacak. Diğer tarafta Julian orman kampıyla devam ediyor. Hemen turuncudan mora dönmedi.
Senin ben şu yorumuna çok güzel katılıyorum. Carry yerine Cloud vatanda olsaydı daha iyi bir beşliydi.
Evet.
Çok güzel bir yorum.
Ki ben Carry'i çok severim biliyorsun ama evet ama işte o orta tarafta Gabi bayağı hasar aldı.
<laughs> Evet, bir bağım var onunla. Oo.
Ama orada işte şey durumu var dedim ya, geri düştüğünde Cloud bir tık daha rahat oynayabiliyor. Hiçbir şey yapmasan bile ultiyle falan hani iyi bir pozisyonda 2-3 kill zorlayabiliyorsun.
Aynen.
Carry'de mesela o pozisyonları yaratman lazım. Bence potansiyeli daha fazla Carry'nin derken Zeyş'ten kill'i aldı ama yaratmak gerekiyor Carry'de onları.
Oo. Işınlanma gitti. Zeyçen. Aynen öyle. Yani güzel bir aslında solo kill geldi. Base.
Oo döndü bu arada Nexus ama ya orada mesela ultisi falan gelmiş olsa 4 olsa sorun yaratırdı.
Aynen. Kesebilirdi.
Kesebilirdi. Weiss hemen ormanını alıp 4 seviyeye ulaşacak. Ama Julian'ın da güzel yanı 3 seviyeyken ultin açılmış oluyor. Lafi Blosset'in üzerine doğru hemen atılmaya çalıştı. Ama burada yakalayamayacaklar tabii ki Blosset'i. Yani Vatan Game'in bir skorla önde başlaması Zeyçen'in iyi oyunu sayesindeydi.
Bloodfed gidiyor. Weiss dikkatli olması lazım. Burada iki oyuncu birden hasarı aldılar ve havaya vurduktan sonra Luffy'yi çok rahat düşürecekler. Bir de üstüne kill'in RX'te kalması acayip önemli. Şimdi burada o besleme işinde Kerry'i öne geçirmiş oldular. Diğer tarafta Tezuka yengeci de alamamış.
O gank var. Gank var. Rarix başı dertte olabilir. Yavaşlatma yiyecek. Son anda ışınlanmasını attı. Buradan uzaklaşırken son hamleyi Weiss yapıyor. Buradan kaçmayı başarabilecek mi? Evet. Kaçmayı başarıyor ama ışınlanmasını vermek zorunda kaldı. Weiss'in buraya baskın atması, karşılığında skor alamaması büyük dert çünkü Kaplumbağa'yı alan bir Vatangame Esports var.
Aynen öyle. Buradan kill gelmesi lazım Nexus. Pençede hata yok. Üst tarafta da hemen Edis'i gönderip Bloodfed'le beraber koridorda son bir altın aldırdılar. Tabii Kerry'nin avantajlarından biri de orada Deşi ile beraber yavaşlatmayı da verince farkı mesafeyi açabiliyor.
Oo.
Bu güzel kullanıldı. Diğer tarafta Luffy 4 olduğunda
Olacak son saniye. Oldu.
oldu.
Oldu. Oldu.
Dikkatli olunması lazım. Zeyş'ten Gabi'yi bekledi bu noktada. Blosfet üstüne doğru gitmek istiyor. Güzel bir korkutma var ve alan açıldıktan sonra çok iyi zıplatma.
Uf, zıplattı. Mükemmel oynadı.
Zeyş'ten de kalan bir kill.
Mükemmel oynadı.
Yani Vatangame objektif işini iyi yapmakla kalmadı ilk 3 dakika. 3'te skor çekti.
Aynen öyle. Üçüncü skor alırken RX yavaşlatma verebilecek mi? Hayır. Tezuka'nın klonu var. Hızlıca klonuna gitti. Blosset son saniye zıplayacak ama saflaştırma geldi Zeyçen. Ultisini attı. Klonuna gömmek zorunda kalıyor. Tezuka kötü yakalandı ve dördüncü skoru oluyor Vatan Game'in.
Yani bunları iyi okuyorlar, iyi alıyorlar. Şimdi yengeç alındıktan sonra orta koridorda tekrar bir kill denemesi gelebilir. Özellikle Gabi'nin üstüne acayip bir baskı var. Yani iki kere düşürdüler Gabi'yi. Bir tanesi timing'den kötü geldi. Birinde pozisyonu alamadılar. Bunlar oyunu kapattırıyor. Üst koridorda yine kule isteyecekler. Daha doğrusu kule altını isteyecekler. Kuleyi düşürmek zor olabilir.
<laughs> Altın mı kaldı gitarist? Altın mı kaldı?
O Gabi yalnız ulti de geldi bu noktada Luffy'nin üzerine doğru. Şimdi hemen kendi ultisiyle cevap vermek istiyor. Arka tarafta Weiss kovalamaya devam etti Nexus'u.
Başı dertte.
Nexus gölgesine dönebilecek pozisyonda değil. Havaya zıplatıldıktan sonra kill'i vermek zorunda kalacak. Yani bu bir tabii geri dönüş olur mu bilmiyorum ama Denizbank'ın buna çok ihtiyacı vardı.
Altın da vermedi fazla. Burada Hayabusa sadece geri düştü. Çok fazla skor almamıştı. Skorların genellikle kaldığı kişi Zeyçen'le beraber RX oldu. Önemli olan onları düşürmek. Yani kendisini RX çok güzel koruyor.
Evet.
Şimdi de Kaplumbağa var. 10 saniye sonra vadide hızlandırma mevcut. Hızlı bir şekilde üst koridoru beşlemiş durumdalar şu anda ama Hylos üste döndü. Bu avantaj bu Vatangame Esports için şu anda savaşırlarsa işler değişebilir. Tezuka orta koridorun çalısından görüş almayı başardı.
Hemen hızlı bir şekilde orta koridoru ittirip Zeyçen savaşa dönecek burada Weiss. Pozisyon dahil olabilir. Lafi'nin ultisine dikkat etmek lazım. Yere sabitleyebilecekler mi? Hayır, Lafi içeri doğru girdi. Ren'i Fuchs'u bastı.
Oy Vassa'ya bak!
Vassa ile birlikte pozisyonu açıyorlar. Zeyçen skorunu aldı. Tezuka dönmek zorunda. Blosset de aradan bir skor çekiyor. Devamında Weiss kaçacak ama Kaplumbağa ile birlikte alınmış iki skor daha var.
Ya müthiş ulti, müthiş ulti bu arada. O kadar iyi zıplattı ki. Ne olduğunu anlamadılar neredeyse. Artı şimdi üst koridorda değişmek zorunda kalıyorlar. Koridorlar değiştiğinde hem ortaya hem altı daha rahat ittirebilecekler. Arix taramaya başladı. Pozisyon tekrarı geliyor. Bak burada Luffy girdi. Normal şartlarda Arix'i falan çok güzel tuttu.
Vassa'ya bak ya.
Ama arkada iki tane Yve ultinin ortasında Vassa o kadar iyi buldu ki konumu. Yani nerede atmak istersin deseler tam ultiyi atmak isteyeceği yerdeydi.
Zamanlaması harika.
Zamanlama müthiş dediğin gibi. Şimdi Ren burada geri çekilmek zorunda ve yani Arix aynen tarıyor.
Tarıyor. <laughs> Vallahi tarıyor.
İkinci yeteneğiyle geriye doğru kaçtı. Işınlarını atmak zorunda kalmadı. Gabi gelmek zorunda.
Gabi yardıma geldi de burada Arix'i düşürebilecek kadar kaynakları yok.
Yok yok.
Bir de üstüne
Arix 8 olacak, Bloodsweat de geliyor. Arix 8 olacak, Bloodsweat de geliyor.
altın yengecini de aldı. Altın anlamında çok önde olması lazım. Altın farkı da zaten dakikayla eşit ilerliyor neredeyse. Üst koridordaki kuleyi açarlarsa işleri daha da sıkıntıya girecek. Son 1 milyon var. Kuleyi Blosset çok güzel tankladı ve Vatan Game 3. kulesini böylelikle birlikte düşürdü.
Temiz iş. Altın farkları geldi. Altın koridorunda 1300. Dolaşımda bile 1000 fark oluşmuş. Yani orta yine aynı şekilde 1400. Gabi iki kere kesmişlerdi. Üstüne üçüncü kez yine fight'ta öldü. Ve IV kill bulmakta zorlanıyor.
Evet.
Ya ne olacak? Oyunun Lord'la beraber büyük ihtimalle üst kulelerine dayanacağını söyleyebiliriz ama Denizbank İstanbul Wildcats'in kesinlikle artık düşmemesi lazım. Bundan sonra öldükleri her saniye oyundan eksi bir dakika.
<laughs> Güzel. Güzel bağlantı. 3. kaplumbağa da böylelikle çıkıyor. Daha öncesinde iki kaplumbağanın sahibi olmuş Vatan Game. Bakalım son kaplumbağayı alabilecekler mi diye baktığımızda şu anda 3 oyuncu alt koridorda. Haritayı bu kadar net görebilseler direkt kaplumbağaya başlangıç yaparlardı. Ama hızlıca kaplumbağaya doğru rotasyon atıyorlar. Hayabusa gölgesini muazzam tutturdu. Devamında hasarını Edit'te tamamlıyor ve ormancıları düşüyor. Burada kaplumbağa da boşta.
Bak şu çok iyi oldu. Böldüm, özür diliyorum. Orta kulenin kalkanı da gitti. Normalde mesela orta kulede kalkanı vermeseler belki Lord tarafında daha iyi bir savunma yapılabilecekti.
Patlamasın.
Şimdi Kaplumbağa gidecek, Lord gelecek. Yani ve bu Lord'la beraber o üst kulesinden bahsediyordum ya. Ivy'nin fight kaybetmesi oyun kapattırır.
Aynen öyle. Lord'a 110 saniyelik bir zaman var. Dakika 12'de kalkanlar inecek. Bütün kulelerinin T2'ler kaldı. Sadece bir tane T2 kaldı. Burada yavaşlatmasını verdi. Devamında Nexus girecek pozisyon ama Weiss kaçmayı başarıyor. Nexus kuleyi aldı. Son T2'yi de böylelikle beraber düşerken kule farkı 5'e yükseldi. Abi 5 kule fark var. Altın farkı 7000'lerde. Dakikayla iş ilerlemeye devam ediyor. Yani Vatan Game 2 gündür gerçekten muazzam bir oyun sergiliyor ama Luffy yakalanacak mı? Bloodshed zıplatabilecek mi diye baktığımızda Luffy'nin ultisiyle birlikte almakla yetiniyorlar.
Aynen. Şimdi yine yengeçler aynı şekilde ve orman kampları toparlanıyor. 70 saniyesi var oyunun.
Evet.
Vatangame Esports çok yani temiz, kitaba uygun, rahat çalışıyor haritada. Turuncuya giderler mi acaba? Ona emin değilim. Mor güçlendirmeyi bekliyorlar. Mor güçlendirmeyi alacaklar. Tabii Julian'dan bunu almak önemli. Artı olarak yine kendi taraflarında da altın farkı bu sayede artacak.
Evet.
Alt kuleyi zorladılar. Ya o yalnız Gabi'ye doğru devam etti.
Orada 40 var. Nexus.
Abi hasara bakar mısın?
Ay! Amblem!
Hasara bakar mısın?
Amblem!
Abi amblem tuttu. Arix kuleyi tarıyor bu arada. Ultiyi açmış, şakır şakır vurdu kuleye. Lord'a ihtiyaç bile duymadılar.
<laughs>
Üstüne bir yarım canda Luffy'ye attı. Yani bu kuleye bu sana dedi.
Çok önde.
Luffy'yi rahatlıkla indirecekler. Arka tarafta Nexus kovaladı. Bıçaklarıyla beraber skoru çekti. Waze'le beraber 2'de 2 gelirken artık oyunun kapanışı çok daha yakın gibi. Son dokunuşlar Arix'ten ve Vatangame Esports dominasyonun kitabını yazıyor şu anda.
Voset, Vasa.
Gabi'nin ölüşüyle beraber 3. skorda geldi ve yani ona bir alt taraftan minyonlar geliyor. Üste doğru gidiyorlar Vatan Game. İki haneli dakikaları bize göstermedi bile.
Rekor mu geliyor? Rekor geldi, rekor geldi. Dakika 9'da oyunu bitirebilirler. Deli gibi kuleye vuruyorlar. Nexus gölgesini arkada bıraktı. Hayır biz savunacağız dedi Ivy. Savunmaya devam ediyor. Ren'in canı çok az kaldı. Burada iki oyuncularını kaybettiler. Nexus geri doğru kaçmaya çalışıyor. Zincirin canı çok azdı ve shutdown burada Luffy'ye gidecek. Oyunu bitirmek, rekoru kırmak için Vatan Game çok zorladı. Ama burada oyunu bitiremediler.
Bunu alamazlar.
Zex'ten gank yedim şu anda.
Bunu alamazlar. Evet, bu arada bir gank geldi stüdyoya. Mümkün değil o Lord'u kesmeleri. Yan taraftan bu arada carry falan geliyor. Arix base'i yok eder.
Uf. Son vuruş.
Eyvah eyvah, yeteneklerini kullandığını biliyor. Yeteneklerini kullandığını biliyor. Timingini çok iyi ayarladı. Luffy'yi gördü. Luffy'nin üstüne doğru tekrar bir ikinci yetenekle dash.
Çok büyük hata ya.
Gabi'ye mükemmel bir hasar. Burada Ivy'nin tabii bunu denemesi lazımdı. Bu çok anlaşılabilir ama o mümkün bir pozisyon değil. Alt koridordan minyon dalgası geliyor. Üst koridordan minyon dalgası geliyor. Lord da Vatan Game'de. Ben biraz erken konuştum. İki haneli dakikaları göstermediler dedim ama herhalde 11'de 12'de kapatacağız.
<laughs> Ya 9'da bitseydi biliyorsun MTC rekoru kırılıyordu.
Rekor kaç ki? 10 mu?
Yok abi 9.42 falan olması lazım. 9.42, 9.32.
9 tabii gerçi gördük ya. Doğru, geçen son
Ya abi 8.50'de falan kuleye vuracaklardı yani oyunu bitireceklerdi.
1-2 gün iyi döndü ve üst koridordan baskı gelmeye devam ediyor. Orta taraftan Lord ittirdi. Kule altında bir dive denemesi çıkar mı Vatan Game'den?
Vassa'nın ışınlanması var mı? Yok.
Vassa'nın ışınlanması yok ama ultisi beklemeye devam ediyor. Vassa arka tarafta rakiplerini zonlamaya devam edecek. Arix dash'ini attı. Tamamen base'e odaklı bu noktada. Ultisiyle beraber bir tane diski bile herhangi bir oyuncuya vurmadı.
<laughs> Kuleye bak.
Tamamen base'e vurmayı tercih etti. Bloodsweat hayatta. Bloodsweat nerede diye bakıyorum. Kaçmış ve gitmiş. Oyun kapatmaya çalışırken 1-2 dakika daha eklediler.
Ya hiç gerek yoktu ama bu fark kapandı abi. 3000 lira altın farkı düştü.
Gerek yoktu. Yani Lord'u içeri sokmakla uğraşsalardı daha iyi olabilirdi. Ama ya direkt bitirelim abi, go next yapalım dediler. Ama burada oyunu bitiremediklerini görüyoruz. Yine üstün olduklarını söylemek lazım. Nexus 15 seviye ulaşmış durumda. Veys daha 12, 12.5'larda takılmaya devam ediyor. Hatta 13'e daha yakın olduğunu söylemek lazım. Yani sonraki Lord'da kalacağından çok emin değilim. Güzel bir savaş oyunu bitirtir.
Hı hı. Aynen. Ya buradan geri dönüş izler miyiz acaba?
Abi çok zor bir ihtimal gibi duruyor ya. Hani öndeler, tercihleri de çok iyi. Birazcık orta oyun ve sonrası kahramanları mevcut Denizbank İstanbul Wildcats'in ama bilmiyorum. Yani bir reçete yok bitirmeleri için.
Vallahi bende de bir reçete yok ya. Moreno.
Moreno mu? <laughs> Geldik mi oraya kadar?
Moreno. <laughs> Yok. İki maç sonra konuşalım bunu bir daha. <laughs> Blosfet devam ediyor rakibinin üzerine doğru turuncuyu isteyecekler Nexus. Şöyle bir bakındı. Gölgeleri arasında gezdi ama.
Arix'e bırakmadı turuncuyu.
Ha valla onun kavgası çok verilebilir.
Çekil ya sen.
İkisi de alsa benim için okey.
Biz de seninle çok kavga ediyoruz. Senin nişancı benim ormancı oynadığım zamanlarda.
Evet aynen. Ama artık Roger Nerf'le oynamıyorsun ya.
Bırak ya. He.
O yüzden her türlü alırım yani.
<laughs>
Roger olunca salıyorduk da. <laughs>
O kadar da değil. Ve
Ya. Kardeşim bak çok sevdiğim bir söz. Geçen kime dedim ben bunu hatırlamıyorum. Bizim Halit var, ona dedim galiba.
ha.
Bütün turuncu güçlendirmeler nişancınındır.
Nişancının mıdır?
Biz ilk güçlendirmeyi acıdığımız için ormancılara bırakırız. Tamam mı? Bunu aklına yaz.
Bunu her yerde söyleme ama. Bunu her yerde söyleme.
<laughs> Bunu aklına yaz yani. <laughs>
<laughs> Üst koridordaki minyonları hızlı bir şekilde ittirecekler. Araya girerse Nexus çıkması zorlaşabilir. Çünkü sersemletmeleri mevcut. Luffy hemen tutarsa kule altında Lord yalan olur. Nexus'un başı dertte olabilir. Acil Nexus'a yardım lazım Luffy. Kovaladı ama mesafe yetersiz. Hylos'un kaynağını burada almayı başarıyorlar. Hylos'un ultisiz de Lord'a girmeleri o kadar mümkün gözükmüyor.
Evet. Yani Lord'u alacaklar. Burası çok net. Bir sonraki Lord zaten kafa atacağı için tahminen base'i düşürecektir. O yüzden önde bir savaş vermek zorunda Denizbank İstanbul Wildcats. Son pozisyonun aynısı yaşanırsa bu sefer savunamayabilirler. Ama şunu da söyleyelim. Luffy'nin ultisi dönecek. Waze yine aynı şekilde yavaştan hasar vermeye başladı. Aynı şekilde Tezuka'nın falan ultisi duruyor. Tezuka'nın eşyalarını görme şansımız var mı? Onu bir rejicim rica etsem baksak hiç fena olmaz. Kaç eşya olmuş? Aynen yani. Çünkü Tezuka çok iyi durumda.
Şu an vurması lazım.
Aynen 4 eşya bitmiş. Doğa rüzgarı falan bitmiş. Tamam diğer tarafta Kerry'de de bunlar var. Ama
Ama zırt delmeye çok ihtiyacı var Cloud'un.
eşitlendiler yani.
Ama Cloud'un zırt delmeye ihtiyacı var abi. Terizla'ya vuramaz şu anda. Edith'e de vuramaz.
Teoride evet ama zaten Arix'le Zeyşten'i geride tutsan Yeter. En azından ya savunma için yeter. Burada amaç şey değil. Fight'ı 5 ve 0 kazanmak değil. İçeri doğru Bloodsweat girdi Reni havaya doğru zıplattı ama mükemmel bir pozisyon.
Kısacı!
Hemen bir cevap var. Gabi'den iyi bir ulti. Cevabında Nexus skoru çeken oyuncu bu sefer fight'ta hata yapmayacak gibi gözüküyorlar. Tezuka girdi, tarıyor. Nexus'a vurdu. Bloodsweat'e vurdu. Bloodsweat'in ölümsüzlüğünü almayı başardı. Diğer tarafta Zeyş'ten ekstra döndüğü yerde skoru çeken oyuncu ve Vatangame ilk seferde yapamadığı hamleyi şimdi Lord'la beraber yapıp serinin ilk karşılaşmasını kazanmayı bilecek. Onlardan iyi bir performans. Kendilerini tebrik edelim. IB karşısında 1-0 öne geçmeyi başarıyorlar.